Atölye Semit'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Daha önce bahsettiğimiz elimizdeki tüm mercek modellerinin detaylı anlatım videolarını çekeceğimizi söylemiştik. Şu an bu videodayız. Ürünlerin özelliklerini, boylarını, tüm detaylarını birazdan anlatıma geçeceğiz. Şimdi ürünleri şu şekilde bir isimleriyle söyleyeyim. 2,5 metal merceğimiz, 2,5 plastik merceğimiz, yaklaşık 6 yıldır kullandığımız... 28 klasik modelimiz, Pro, Hyper Pro olarak geçen uzun far destekli modelimiz, standart Pro olan, uzun far desteği olmayan hemen hemen aynı mercekler. NCB olan en güçlü modelimiz, prizma modelimiz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor, onları da anlatacağız. AMG modelimiz ve AFX modelimiz hareketli olan model. Bunların tüm detaylı açıklamalarını yapacağız. Şu şekilde de bütün hepsinin boylarını, ölçülerini, güçlerini, değerlerini hepsini listeledik. Şimdi sırayla anlatımına geçelim. Atölye Semit'ten herkese merhabalar arkadaşlar. 3 inç pro modelimizin tanıtım videosundayız. 3 inç pro modelimizin aydınlatma görseli bu şekilde. Açısı ortalama buralardan başlıyor. Ve başlangıç ve bitiş noktamız cut-off'tan alt kısımda da şu an burada görsel. Bunu sürekli göstermemizin sebebi bütün ürünlerimiz aynı noktada olduğu için hepsini birbiriyle kıyaslayabilin diye. Ürünümüzün kısa farda kullandığı watt tüketimi 36 watt. Uzun farda perdenin verdiği bir etkiyle 42 watt'a çıkıyor. Ürünümüzün arka somun kısmından montajlanacak alandan yani ön kubbe kısmına kadar olan ölçüm boyutu 13 santim. Bu ürünün satın alımlarda linkini aşağıya bırakıyoruz. Satın alım öncesi her zaman söylediğimiz gibi ürünü bize danışın, aracınıza uyumlu olup olmadığını teyit alıp o şekilde satın alsanız hem siz hem bizim için daha iyi olur. Ürünümüzün bulunduğu noktadan yine duvara olan uzaklığı 5 metre. Bu 5 metrede de verdiği güç değeri 1650 lüks değerinde. Uzunlarında da böyle bir etkimiz var. Yine diğer merceklerin çoğunda olduğu gibi ekstra bir uzun desteği yok. Sadece cut perdesi açılıp kapanıyor. Bu arada söylemeyi es geçtiğimiz bir durum var artık bildiğinizi düşündüğümüz için. Tüm mercek modellerimiz 3 yıl garantili. Bu garanti kapsamına 3 yıl boyunca tüm arızaları, tüm sorunları dahildir. Bu arada arkadaşlar şöyle bir detay da vereyim. Ürünün çektiği wattla çıkarttığı ışığın elektronik sistemde bir anlamı ifadesi olsa da bu mercek sisteminde bir ifadesi yok, bir anlamı yok. Sürekli çünkü sorulan sorularda kaç watt olduğuna çok önem gösteriyorsunuz ama ürünün ne kadar watt çektiğiyle çıkardığı ışık gücü aynı değil. Bunu şu şekilde örnekleyebilirim. Hyper Pro'muz şu anda yanan ışığımızın gücü 25 watt. Şöyle kapatıyorum. Plastik 2.5'umuzun aydınlatmada çektiği güç 48 watt. Yani neredeyse iki katı olmasına rağmen şöyle biraz kenara çekilip göstereyim. Aralarında siz iki katı bir ışık farkı görebiliyor musunuz? Yani bu durumda çektiği watt yapılan sisteme, üzerindeki motora, fana ve kartın durumuna bağlı harcanan güce denk geliyor. Yani ışığın çıktığı güce denk gelmiyor. Işığın çıktığı güç verdiğimiz lüks değerleridir. Asıl dikkat etmeniz gereken değerler lüks değeridir. Bu değer de duvara karşı olan her mesafe uzadığında yakınlaştığında ölçümde değişir. Bu yüzden hepsini sabit bir noktada ölçülüp birbiriyle kıyaslanmasına istinaden bir liste oluşturduk. Bunların yani bir makinesel olarak bir net bir alan olarak ölçümü yok. Çünkü mercek aydınlatmaları geniş açılı bir aydınlatma sağladığı için şu noktayla ölçümle bu noktayla bu noktayla bu noktayla nokta ölçüm arasında uçurumsal derecede ölçüm farkları çıkmaktadır. Bizim ölçtüğümüz tüm ürünlerin orta merkez güçlerini ölçüyoruz. Geri kalan detaylarını da videoda göstererek anlatıyoruz. Tüm ürünlerimizin montajı ile ilgili teknik bilgilere sahip olmanız için şu anda hala YouTube'da serisine devam ettiğimiz kendi mercemi yapıyorum serimiz var. Burada hem mercek modelleri ile ilgili detayların yani merceğin montajlanmasıyla ayarıyla ilgili detaylara öğrenebileceğiniz hem de sizdeki araca da denk gelecekse benzer bir aracın uygulama videosunda aracınızın sökümü, takımı ve merceklerin montajı ile ilgili detaylı teknik bilgilere ulaşabileceğiniz videolarımız devam ediyor. Bu serimizin durumunu talep gördükçe devam ettirmeyi planlıyoruz. Eğer çok talep gören bir durum olmazsa o serimizi sonlandırmayı planlıyoruz. Serimizin devam etmesi için YouTube'daki videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve istediğiniz marka model araçlar olursa bunları bize mesajla, yorumla iletirseniz ve yapımı kolay bunların da videolarını detaylı olarak kendi yap serimizden devam ettireceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmına bekliyoruz. Çok.